Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ekmeğe hürmet hakkında şöyle buyurur. Ekrimul hubze. Ekmeğe hürmet edin, saygı gösterin. Ekmeğin bütününe gösterdiğiniz saygıyı kırıntılarına da gösterin. Niye? Feinnehu, ekmek var ya, min berekatis semai vel ard. Göklerin ve yerin en kıymetli, en değerli nimetlerinden birisidir. Men ekele mâ sakata mines sofrati, kim sofrasına düşen, masasına dökülen ekmek ufaklarını, o kırıntıları yere düşmeden böyle eliyle kaşıkla alıp yerse gufira lehu mâ tekaddeme min zembi. Hazreti Allah onun geçmiş küçük günahlarını bağışlar buyuruyor Peygamberimiz. Bu hadis-i şeriften şunu anlıyoruz. Bir taşla iki kuş vuruyoruz. Birincisi, Hazreti Allah'ın verdiği nimetlerle karnımızı doyuruyoruz. İkincisi, Hazreti Allah'ın verdiği nimetlere saygı gösterdiğimiz için Hazreti Allah bizlerin küçük günahlarını affediyor. Hem karnımızı doyuruyor hem günahlarımızı bağışlıyor. Onun için ekmek ufaklarına dikkat edelim. Nimetlere dikkat edelim. Vay efendim, bu ekmek sertleşmiş, at gitsin. Bu yemek dünden kaldı, dök gitsin. Bunlar haramdır, israftır. Bunları yapmayalım. İbrahim Aleyhisselam büyük bir peygamberdi. Aynı zamanda çok da zengin bir peygamberdi. Bir gün ellerini açtı. Dedi ki ya Rabbi, bana bu kadar nimet verdin. Ama ben bu nimetlerin şükrünü eda edemiyorum. Ne olursun bu nimetlerden birazını benden al dedi. Cenab-ı Mevlamız buyurdu ki ya İbrahim, sen şu ortalıkta gezip oynayan çocukların ellerine ekmekleri ver. Onlar gezip oynarken ekmekleri yesinler. Ben de sana verdiğim nimetlerin bir kısmını senden geri alayım. İbrahim Aleyhisselam çocukların ellerine ekmek verdi. Ama o ekmekleri koymaları için buraya bir kılıf yaptırdı. Ekmekler o kılıfın içerisinde, çocuklar ekmek yiyecekleri vakit o kılıftan ekmekleri çıkartıyorlardı. Dökülen ufaklar, ekmek kırıntıları o kılıfın içine dökülüyordu. Sonra İbrahim Aleyhisselam o kılıfı çocuklardan alıyor, oradaki ekmek ufaklarını pişen yemeklerin içine döktürüyordu. Bir tane bile ekmek ufağını yere döktürmüyordu İbrahim Aleyhisselam. Bir gün geldi, malını mülkünü bir kontrol etti, servetini bir kontrol etti, birken iki olmuş, katlamış nimetler. İbrahim Aleyhisselam el açıp dua etti. Ya Rabbi, ben nimetlerimin eksilmesi için dua ettim, sen nimetlerimi artırmışsın. Zenginliğime zenginlik katmışsın.
Bunun hikmeti nedir ya Rabbi? Deyince Yüce Mevlamız şöyle buyurdu. İyi dinleyelim. Yüce Mevlamız buyurdu ki, ya İbrahim, sen verdiğim nimetlere saygı gösterdiğin müddetçe, verdiğim nimetlerin kadrini kıymetini bildiğin müddetçe ben sana verdiğim nimetleri senden almam, senin servetini eksiltmem. Unutmayalım değerli kardeşlerim. Eğer elimizden nimetler eksiliyorsa, evimizden bereket eksiliyorsa, onun arkasında mutlaka işlediğimiz bir günah vardır. Farkındayız veya farkında değiliz. Ama mutlaka onun ucu işlediğimiz bir günaha çıkar dayanır.